Herkese merhaba arkadaşlar. Kodcu Herif'in bu videosunda Kodcu Herif'in 6 yılda ne kadar para kazandığı meselesine göz fırlatacağız. Kodcu Herif'in 6 yılda şu kadar para kazandığı diyerek direkt olarak kazandığı meblağı söylemekten ziyade Kodcu Herif için harcanan emeğe, bu emeğin aslında günümüz karşılığına dair bazı hesaplamalar yaptım. Onlara değineceğim. En basit hesap da zaten günümüzdeki asgari ücret üzerinden yapılacak hesaplar. Tamam, günümüzde asgari ücretin 2021 itibariyle 2825 lira ama bunun yanı sıra brüt bir kazancı da hesaplamamız gerekiyor. Yani sizin için ödenen bir sigorta var, işsizlik sigortası var vesaire vesaire ücretler de var. Bunları da hesap ettiğimizde 3577 lira gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Bunun yanı sıra da bir yazılı olmayan bir kural var. Daha önceki videolarda, bazı videolarda söylediğim üzere. Yani mesela yol, yemek gibi. Tabii yolu biz hesap edemeyiz burada. Hesaba katamayız daha doğrusu. Çünkü sonuçta bir yere giderek makale yazmıyoruz. Evimizde, oturduğumuz yerde, bilgisayar ortamında bir makale yazıyoruz. Ama yemeği hesap etmemiz lazım. Sonuçta şirketin karşıladığı bir yemek sizin cebinizden çıkmıyorken evden yediğiniz bir yemek sizin cebinizden çıkıyor. Dolayısıyla düz hesap olarak bir şirketin size gideri aylık 4000 lira civarında bir rakam olarak hesaplayabiliriz ve Kodcu Herif'te harcadığımız emeğin karşılığına gene bu ücret üzerinden hesaplamalar yapabiliriz. Yani bir aylık 180 saat çalışan bir kişinin ücretinin 4000 lira civarı olduğuna dair bir hesaplama yapabiliriz. Şimdi 650 tane Kodcu Herif'e bu zamana kadar makale yazıldı. Her bir makale için ortalama harcanan süre 2,5 saat. Ya bazıları diyebilir ya ulan 2,5 saatte bir makale mi yazılır? Ben yarım saatte yazıyorum, ben bir saatte yazıyorum diyebilir ama en azından benim yazmış olduğum makaleler çok ciddi olarak denetimlerden geçiyor. Yani ben denetliyorum, birileri denetlemiyor en nihayetinde de. Yani ben bir makaleyi yazıyorum, ondan sonra onun her bir kelimesini tek tek inceliyorum. Yazım hataları varsa düzeltiyorum. Ardından arama motoru optimizasyonu kriterlerine göre gene bir revize ediyorum. Sonra görseller buluyorum. O görselleri gene SEO kriterlerine uygun olarak makaleye ekliyorum vesaire vesaire. Bu şekilde uğraşarak 2,5 saat sürüyor. Ha tabii bazı makaleler 1-1,5 saat sürüyor ama bazı makaleler 4-5 saat sürebiliyor, yani makalenin uzunluğuna ve konuya bağlı olarak veyahut da sorulan sorunun cevabına bağlı olarak. Çünkü bazı soruların direkt olarak bilebiliyorsunuz. A'dan Z'ye o soruyu cevaplayabilecek bilgiye ve tecrübeye sahipsiniz ama bazı soruları teyit etmeniz gerekiyor. Farklı kaynaklardan araştırmanız gerekiyor. Farklı kaynaklardan öğrenmeniz gerekiyor. Dolayısıyla o makaleyi hazırlamak için harcadığınız süre 3,5-4 saati bulabiliyor. Ama biz burada standart bir süre belirtmemiz gerektiği için ben standart süreyi 2,5 saat olarak belirledim.
Dolayısıyla 650 çarpı 2,5 saat dediğimizde 1625 saat gibi makale yazmak için harcanan bir süre anlamına geliyor bu. Şimdi gene asgari ücrete dönecek olursak, bir asgari ücretlinin aylık olarak brüt kazancının 4000 lira diyecek olursak, bir kişinin çalışma süresinden bir saatlik çalışma süresinden kazancını ortalama 22 lira gibi hesaplayabiliriz. Şimdi asgari ücretle çalışan bir kişinin ortalama bir saatte kazandığı brüt rakam 22 lira. 650 tane makale için harcanan zaman 1625 saat. Dolayısıyla 22 çarpı 1625 dediğimizde karşımıza 35.750 lira gibi bir rakam çıkıyor. Yani bu ne demek oluyor? Yani Kodcu Herif'e makale yazmak için harcadığım süreyi asgari ücretli bir işe ayırmış olsaydım, ona harcamış olsaydım brüt olarak 35.750 lira gibi bir rakam kazanmış olacaktım. Brütü boş ver, direkt olarak cebimize gireceği rakamı söyle diyecek olursanız da bu sefer de 25.503 lira gibi bir rakamın cebime gireceği anlamına geliyor. Kodcu Herif'e bir süre ayırmak yerine gidip de asgari ücretli bir işte çalışsaydım 25.503 lira gibi bir rakam benim cebime girmiş olacaktı. Şimdi bu asgari ücret üzerinden yaptığımız hesap. Şimdi bir diğer hesap ise şu. Günümüzde ücret karşılığında makale yazan kişiler var. Yani bu kişilerin aşağı yukarı 100 kelime bazlı olarak belirlediği fiyatlar var. Ben açık konuşmak gerekirse yıllardır makale yazan biri olarak 3 liraya 4 liraya yazılan makalelerden pek bir hayır görmedim. Yani ben iş yoğunluğumuz nedeniyle ya ben makale yazamayacağım, X bir kişisi yazsın diyerek ücretini ödeyerek gidip de birisine makale yazdığımda çok saçma sapan makaleler yazan kişilerle uğraşmak zorunda kaldım. Yani adama veriyorsunuz makaleyi, kardeşim diyorsun bak bu kelimelerin anahtar kelime olduğu, işte konunun bu olduğu, bana işte bir makale yazıyorsun. SEO kriterlerine uygun bir makale yaz diyorsun. Bak diyorum yani fiyatı 15 lira ama ben sana 20 lira vereceğim, yeter ki adam gibi iş yap diyorum. Onun neticesinde bana kalkıp sağdan soldan saçma sapan kopyala yapıştır makaleler gönderildiği oluyor. Yani ben dolayısıyla 3 liraya 5 liraya yazılan makalelerden bir hayır görmedim. Ama farz-ı misal günümüz standartlarının 100 kelimesi 5 lira olduğunu kabul edecek olursak, Kodcu Herif'teki her bir makalenin de ortalama 1000 kelimeden oluşacağını düşünecek olursak, tabi burada gene bir ortalama belirlememiz gerekiyor. Yani bazı makaleler 700-800 kelimelik, bazı makaleler 1500-2000 kelimelik. Dolayısıyla biz bunu ortalama 1000 kelime olarak hesaplayacak olursak bir makalede ortalama 50 lira gibi bir rakam çıkıyor. Gene en düşük fiyattan bahsediyorum. Zira ben bundan 3-4 sene önce işte bir tanıdığın web sitesine kelimesi 100 kelimesi 5 liradan makaleler yazıyordum. Tabii 500 kelimelik makaleler yazıyordum. Dolayısıyla 25 lira her makale için 25 lira gibi birkaç makale yazmışlığım var. Tabii bu 3-4 sene öncesinden bahsediyorum. Günümüz standartlarında olsa daha yüksek bir ücretten bahsediyor olacaktık.
Ama biz gene 3-4 sene öncesinin fiyatlarını baz alacak olursak bir makalenin, Kodcu Herif'teki bir makalenin aslında bir başka siteye yazılması durumunda karşılığı 50 lira. 650 tane makale var. Dolayısıyla ben 650 tane makaleyi Kodcu Herif'e değil de bir başkasının sitesine yazmış olsaydım 650 çarpı 50 dediğimizde ortaya 32.500 lira gibi bir rakam çıkıyordu. Yani ben bu zamana kadar Kodcu Herif'e makale yazmak yerine, Kodcu Herif'e makale yazıp da yayınlamak yerine birilerinin web sitesinde makale yazıyor olsaydım veyahut da talep alarak makaleler yazıp para kazanmaya odaklı bir sistemim olsaydı 32.500 lira gibi bir rakam kazanmış olacaktım ve cebime atmış olacaktım. Tabi burada sadece biz Kodcu Herif'e yazılmış 650 tane makaleden ve ona ayırdığımız 2,5 saatlik süreden, işte yazdığımız makalelerin 1000 kelime olmasından bahsediyoruz ama Kodcu Herif sadece makalelerden oluşan bir web sitesi değil. Yani Kodcu Herif'e harcanan emek sadece makalelerden ibaret değil. Bunun yanı sıra ciddi web tasarım çalışmaları var, sosyal medya yönetimi çalışmaları var, sosyal medyada yapılacak olan paylaşımları için harcanan bir süre var, onun için harcanan bir emek var. Ona da biz ciddi bir zaman ayırmak gerekiyor. Bu videoları çekmek için çok ciddi zaman harcanıyor. Belki burada 15-20 dakika veyahut da yarım saat konuşuluyor ama onun arka planında bir düzenlemeleri var, bunun ciddi montajları var, vesairesi var vesaire. Yani bir tane video çekmenin ortalama süresi de 5-6 saat oluyor. Ayrıca site geliştirme çalışmaları var. Site sürekli güncellenmesi gerekiyor. Kod optimizasyonları vesaireler vesaireler var. En önemlisi de Kodcu Herif'te cevaplanmayan, direkt olarak kişilerin sorduğu, ya bazı kişiler geliyor diyor ki ya bu çok özel bir soru soracağım size diyor. Eyvallah. Yani bunu sitenizde yayınlamamanızı rica ediyorum diyor. Kişisel bir sorusu oluyor. Atıyorum ailesiyle alakalı oluyor, işiyle alakalı oluyor. Bu tarz sorular geliyor. Tabii her birini cevaplayamıyorum. Bu zamana kadar atıyorum 1000'den fazla soru geldiyse farz-ı misal 100-200 tanesini özel cevaplamışımdır. Tamamen sallıyorum şu anda. 6 yıllık bir süre zarfında her birinin tek tek çeteresini tutmuyorum da. Yani onlara da harcanan bir süre var. Yani benim bir mail cevabım şöyle olmuyor. Sen yazılımcı olabilirsin, çalış, ben sana güveniyorum. Yani böyle bir cümleden ibaret olmuyor. Onlara da uzun uzadıya ayrıntılı bir şekilde, olabildiğince açıklayıcı bir şekilde gene onlara da 2-2,5 saat ayırarak cevaplar veriyorum. Dolayısıyla bunları daha iyi hesaba katmıyorum açıkçası. Yani hani burada 32.500 lira işte başkalarına makale yazmam durumunda kazanacağımız paradan bahsediyorum. Asgari ücretle çalışmam durumunda kazanacağımız paralardan bahsediyorum ama bunların hep hesabını yazdığımız makalelere harcadığım süre üzerinden hesaplıyorum ve diğer Yüzlerce, binlerce saati bu hesabın içine katmıyorum. Bu hesabın içine kattığım zaman da o zaman 50 bin liranın üzerinde bir kazanç hesaplamamız gerekiyor. Yani Kodcu Herif'e harcadığım emek ve zamanı hesaba katarak bir başka işe harcamış olsaydım bu zamanı 50 bin liranın üzerinde bir kazanç anlamına geliyordu bu. Dolayısıyla arkadaşlar, yani ben burada tabii ki bir şikayet vesaire herhangi bir şeyden rahatsızlığımdan bahsetmiyorum. Ama bu makale yazarak çok ciddi paralar kazandığımızı veyahut da kazanabileceğini zanneden arkadaşlara bir fikir vermek maksatlı söylüyorum. Çünkü bu şekilde çok ciddi paralar kazanıldığını zanneden çok ciddi bir kitle var. Ben onları bir anlamda aydınlatmak maksatlı söylüyorum. Ben direkt olarak şu anda size Kodcu Herif'in 6 yıl boyunca kazandığı rakamı söyleyeyim. 5000 liradan fazla değil arkadaşlar. Ve bu 5000 liranın içinde hosting, domain giderleri var vesaire vesaire, bazı yaptığımız hediye kampanyası giderleri var. Onları duyurmak için yaptığımız bazı reklam çalışmaları var. Bu tarz giderleri de saydığımızda asgari ücretten bile düşük bir rakam kazanmış oluyoruz. Yani buradaki asgari ücretten düşük bir rakamdan kastım bir aylık değil. 6 yıl boyunca asgari ücretten düşük bir rakam kazanmışız biz Kodcu Herif'e harcadığımız, daha doğrusu ben Kodcu Herif'e harcadığım emek neticesinde. Tabii bu tamamen benim para kazanma amacıyla yaptığım bir iş değildi. Zaten Kodcu Herif'teki onlarca, belki de yüzlerce makalede şunu yazdım. Kodcu Herif para kazanma amacıyla kurulan bir web sitesi değildir. Bunu anlatmaya çalıştım. Ama en nihayetinde hani en kötü ihtimalle bir giderlerini karşılasın. 3-5 hani harcadığımız emeğin karşılığını görerek mutlu olalım istiyoruz da tabii ki. O nedenle Google AdSense reklamları var sitenin çeşitli yerlerinde vesaire. Ama onların neticesinde kazandığımız rakam toplam 6 yıl boyunca giderleri de dahil ettiğimizde asgari ücret kadar bir rakam değil arkadaşlar. Yani bunu özellikle açıklamakta duyduğum gerek, bazı kişilerle girdiğim diyaloglarda diyorlar abi sen çok para kazanıyorsundur, ben seni meşgul etmeyeyim, çok işin var senin. Yani çok ciddi bir gelir elde ediyorsun sen buradan zannederek konuşuyorlar. Ha, şöyle de bir şey var. Ben bu web sitesinden veyahut da bu yaptığım çalışmalardan çok ciddi meblağlar kazanamaz mıydım? Kazanırdım. Nasıl kazanırdım? Giderdim web tasarım forum sitelerine. Derdim ki arkadaşlar işte 100 liraya sizin reklamınızı yaparız. 100 liraya sizin tanıtımınızı yaparız. İşte 150-200 liraya şöyle reklamınızı yaparız falan filan derdim. Her ay 3-5 tane reklam alırdım. Her ay 500-600 lira belki de oradan para kazanırdım. Ama bu sefer de ne yapmam gerekecek? Yani önüne gelenden reklam almam gerekecek. Yani benim tamamen ideallerime veyahut da dürüstlüğüme tezat durumlar söz konusu olacak. Ne olacak? Ben mesela Yeri geliyor 300-400 liraya web sitesi yapan kişilere yardırıyorum, sövüyorum, sayıyorum. Biri gelecek diyecek ki ben 150-200 liraya sana reklamını yaptırmak istiyorum. Bir bakacaksın adam 300 liraya 400 liraya web tasarım çalışması yapıyor. Ben gideceğim yüzlerce, onlarca makalede o tarz iş yapanları gömen yazılar yazmışken gideceğim bir de ona reklamını yapacağım. Yani diyeceğim ki arkadaşlar bu kişiye web tasarım çalışması yaptırabilirsiniz gibi bir reklam yapacağım. Yani tamamen saçma sapan, kişiliğime ters, çıkarlarım doğrultusunda kişiliğime aykırı bir davranış sergilemiş olacağım. Ya bu şekilde onlarca kişinin reklam talebini ya kabul etmedim ya da cevapsız bıraktım. Yani reklam talebi gelmiyor değil, para kazanma imkanım yok değil. Gene kazanabilirdim ama çıkarlarım doğrultusunda kişiliğimden taviz veren bir insan değilim. Ha, çok mu zenginim, çok mu param var da böyle yapabiliyorum? Hayır. Yani benim evim yok, arabam yok. İşte çok ciddi bir kazancım yok. İşimden de muazzam gelirler elde edemiyorum. Ama para kazanacağım diye de kişiliğimden taviz verme taraftarı değilim. Hani çok ünlü bir laf vardır. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim diye. Ben o mantıkta bir insanım. Yani dün A dediğime veyahut da dün kırmızı dediğime sırf para alacağım diye mavi diyecek bir adam değilim. Yani bu maksatla da para kazanmamayı tercih eden bir insanım. Dolayısıyla bu noktaya kadar bahsettiğim konular kesinlikle şikayet etmek değil veyahut da memnuniyetsizlik içeren bir durum söz konusu değil. Ben bu işten para kazanmıyorum vesaire değil. Sadece insanların bu işten çok ciddi meblağlar kazandığının düşünülmesini istemiyorum. Ha, şöyle de bir durum var. Bir başka projem var. Yani Kodcu Herif'e her gün neredeyse ortalama 1000 kişi geliyor. Bunu da belirtmem lazım. Bu 1000 kişinin gelmesi neticesinde kazandığımız paralar bunlar. Yani her gün 100 kişinin geldiği bir web sitesi projemiz var ve ona 6 yılda harcadığımız zaman sadece 2,5 ay. Yani Kodcu Herif harcadığımız zamandan çok çok daha az. Yani 2,5 ay bir çalışma yaptık. Ondan sonra hiç ilgilenmedik kendisiyle. Ama bu zamana kadar Kodcu Herif'in kazandırdığından daha fazla para kazandırdı. Yani günde 100 kişinin ziyaret ettiği bir web sitesi Kodcu Herif'in her gün 1000 kişinin ziyaret ettiği Kodcu Herif'ten daha fazla para kazandırıyor. Yani bu da böyle bir enteresanlık. Yani şu anlama gelmiyor bu. Bir web sitesi yaparsanız 1000 kişinin ziyaret etmesi durumunda her gün sitenizi işte 5000 liradan fazla para kazanamazsınız 6 yılda gibi bir durum anlamına gelmiyor. O konuda da yanlış anlaşılmasın. Yani bazı web siteleri vardır. Günde 100 kişi ziyaret eder. Her gün atıyorum size 10-20 lira kazandırır. Dolayısıyla ayda 600-700 lira para kazandırır.
Bazı web siteleri vardır, günde 2000-3000 kişi ziyaret eder ama size doğru düzgün para kazandırmaz. Yani bu tamamen sizin web sitenizin türüyle alakalı. Kodcu Herif'ten de kayda değer bir şey kazanılmıyor. Tamamen iyi niyetle insanlara faydalı olma maksadıyla kurulan bir web sitesiydi. Zaten gene belirteceğim, tekrara düşeceğim ama onlarca yüzlerce makalede de Kodcu Herif hiçbir zaman para kazanma amacıyla kurulan bir web sitesi olmadı şeklinde de belirtmiştim. Bir sonraki videoda da zaten bu videoyu hem neden çektiğimi anlatacağım hem de Kodcu Herif'e dair daha ayrıntılı bilgiler vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.